Herkese yeniden merhaba. Ben Sinem, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün zaten başka ne yaptığımı gördünüz. Bugün kalıcı oje denedim. Hatta bunu dün denedim. Bugün açılışı burada yapmak istedim. Çünkü dün daha perişan bir haldeydim. Makyajım vesaire yoktu. Güzel bir görüntü olsun istedim. Görmüş olduğunuz ojeleri yaptım. Arkadaşlar biraz kötü yaptım. Evet, videoda kötü yaptım. Çünkü ilk deneyimimde. O yüzden kusurlarımı, yanlışlarımı görmezlikten gelirseniz veya bu şekilde yapsan daha iyi olur dediğiniz bir şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Bunu söylemek istedim. Bu arada videoya geçmeden önce bana az önce bir kargo geldi. O kadar güzel ki. Yani size göstermeden geçmek istemedim. Ve sizler için özel bir indirim kodu tanımlayacağız. Benim takipçilerime özel. Bu videonun altına zaten indirim kodunu koymuş olacağım. İnternet sitesinde koymuş olacağım. Çok tatlı ürünler var. İlk önce şundan başlamak istiyorum. Hatta takıp geliyorum. Böyle tatlış bir bere geldi arkadaşlar. Görebiliyor musunuz üzerindeki yazıyı bilmiyorum ama aynen aynen yazıyor. Resmen hayat mottom. Her şey aynen diyen biri olarak ben aşırı beğendim. İstiyorsanız bunu çıkartabilirsiniz. Başka bir şey takabilirsiniz. Hatta bende bu bereden bir tane daha var. Onda da şöyle göstereceğim. Hop. Böyle uzaylı var bu şekilde. Renk renk istediğiniz renkler var arkadaşlar. Çeşitlerine mutlaka bakın. İstiyorsanız bunları beğenmiyorsanız çıkartabilirsiniz veya bununla bunu yer değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha sonra bir tane böyle cüzdan gibi bir şey var. Ben bunu gözlük kabım olarak kullanacağım. Çok güzel. Gözlüklerimin çizilmemesi için vesaire böyle çok tatlı bir kap. İstiyorsanız cüzdan olarak kullanın, istiyorsanız kalemlik olarak kullanın. Bu size kalmış. Üzerindeki desenler zaten çocukluğumuzdaki çizgi film karakterleri. Bunu gerçekten çok beğendim. Böyle istiyorsanız bir askısı da var. Çantanızın kenarına da asabilirsiniz. Daha sonra <laughs> hepsini hop aşağı gönderiyorum ama toplayacağım birazdan. Böyle ananaslı bir çorap. Yani ben çorap hastası bir insan olarak yani buna bayıldım. Bunu da aşırı beğendim. Böyle bu da. Daha sonra böyle anahtarlık gibi bir şey. Yani bunu tam olarak her yerde kullanabilirsiniz. Böyle ucu asmalı, şu an biraz parlıyor ama siz böyle görebilirsiniz. Böyle bunda desenleri bu şekilde var dendi yazıyor birinde de. Aşırı tatlı ve böyle hani popüler şeylerden oluşturmuşlar serileri. Daha sonra böyle bir boyun askısı çıkıyor. Hani böyle çalışıyorsanız boyun askısı takmak zorundaysanız veya telefonunuza takabilirsiniz. Bir boyun askısı var. Bu da bu şekilde. Çok tatlı değiller mi? Ve şunu göstermeden geçmek istemiyorum. Şöyle tutayım. Yastık üzerine itlik serserilik yazıyor. Yani bayıldım. Bunu görünce zaten bayağı güldüm. Aşırı hoşuma gitti. Böyle şeylerden almak istiyorsanız ve gerçekten sitede çok fazla çeşit var. Saat, gözlük, kolye, her şey var. Sizin için bir indirim kodu bırakacağım. Dediğim gibi videonun altında her şey yazacak. Bu nail art setim de olacak arkadaşlar. O yüzden hepinizi öpüyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Haydi videoda görüşürüz.
Evet, kutu açılım videolarını ben de sizin gibi çok seviyorum. O yüzden dedim ki bu kutuyu beraber açalım. Arkadaşlar bu MOZIUR'ın, yani MOZIUR nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Kalıcı oje seti. Aşırı tatlı, aşırı güzel bir paket. İçinde 18 parça var arkadaşlar. Ben ek olarak 2 oje daha aldım. Bende 20 parça var. Hep beraber açalım içini. Daha şunu bir kenara atalım. Böyle pamuklarımız çıkıyor. 2 adet törpümüz çıkıyor. Şunun ismi neydi hatırlamıyorum ama bilenler yoruma yazsın. Birazdan öğreneceğim ismini. Bakar mısınız? Dolu içi. Dolu. Harika bir paket. Bakın şu şekilde bütün kutuyu boşaltıyorum. Şu kutuyu da bir yere atıyorum. Dostlar şimdi öncelikle tabii ben bunları sizden önce açtım, inceledim. Şimdi size tek tek göstereceğim. Bu arada bendeki ojelerin rengi bunlar. Ben böyle boyadım bunları daha güzel gözüksün diye ve hangi rengi o gün yapmak istediğimi seçmek adına. Bendeki renkleri bunlar. Zaten şu üçü paketten çıkıyor. Krem, beyaz ve kırmızı paketten. Ben böyle bordo ve nude bir renk seçmek istedim kendim için. Bu büyük ihtimalle vitamin arkadaşlar. Daha sonra 2 adet törpümüz var. Bakın. Pamuklarımız var. Epeyce de fazla. Tırnak eti itme aleti. Törpüledikten sonraki kalan tozları dağıtmak amacıyla bir fırçamız. Tırnak eti itmek için bu şekilde bir ucu var. Şöyle. Böyle itiyorsunuz bunları. Bunu şimdilik çıkartalım. Kullanacağım çünkü bunu. Kalıcı oje çıkarma mendilleri. 20 adet bundan çıkıyor. Katikül yağı elmalı. Bu çok tatlı. Bunu yapacağım zaten. 3 tane de buff çıkıyor arkadaşlar. Tırnağımızın üzerini törpülemek için. Arkadaşlar şimdi bu üzerlerinde böyle numara yazanlar oje. Bunları şöyle bir ayırıyorum. Zaten çok bir ojem yok. Şöyle 5 tane ojem var. Bu primer. Base coat. Bu da top coat. Öncelikle tırnağımızı törpülemekle başlıyoruz. Bu tatlış aleti göstermeyi unuttum size. Bu da UV ışını veren kalıcı oje setimizin en iyi parçası arkadaşlar. Bunsuz hiçbir şey yapamıyoruz. Üzerlerinde saniye de var. 30 saniye, 60 saniye ve 90 saniye diye. Bu şekilde. Şöyle içi. USB ile çalışıyor. Her yerde çok rahatlıkla kullanabiliriz. Böyle mavi bir ışık veriyor. Şimdi sırayla adımlarımızı yapalım. Arkadaşlar bu et yumuşatıcı bir jelmiş. Hemen tırnaklarıma uyguladım. İlk önce törpüleyeceğim. Daha sonra şununla bunları iteceğim. O zaman haydi başlayalım. İlk önce tırnaklarımı törpülüyorum.
Şimdi bunları törpülediğimize göre şununla, bakın ucu bu şekilde iteceğiz tırnak etlerimizi. Bu şekilde. Evet, tırnak etlerimizi ittiğimize göre sırada ne var? Bununla itelim. Şimdi hepsini kullanmadan olmaz. Bu şekilde tırnaklarımızı, etlerini ittik dostlar. İlk önce bu buff'la tırnağımız üzerinizi törpülüyoruz. Bakın şöyle silgi gibi bir şey. Eskiden böyle yeşil silgiler vardı ya, onun gibi. Daha sonra bu fırçamızla temizliyoruz. Şimdi sıra primer'ımızı sürmede. Primer'ımızı açıyoruz ve bütün tırnaklarımıza uyguluyoruz. Evet, benim primer sürmem bitti. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Daha sonra ikinci katımızı geçeceğiz. Hadi bakalım, bekleyelim. Gördüğünüz üzere tırnaklarım üstü kupkuru şu anda. Görüyor musunuz? Şöyle kupkurular. 60 saniye içinde zaten kurudu sürdüğümüz primer. Şimdi sıra base coat'ta. Bunu da sürdükten sonra makinede 60 saniyede bekleteceğiz. Şimdi base coat'ımızı sürdük ya, makinemizde 60 saniyede bekleteceğiz. Makinemiz zaten burada hazır durumda. Hemen başlatıyorum saniyeyi. Bu elimi 60 saniye beklettim. Sıra bunda. Hemen sokuyorum. Zaten direkt sokar sokmaz böyle mavi ışığı yanıyor arkadaşlar. Buradan saniyesini başlatıyorum. Base coat'larımızı 60 saniyede beklettiğimize göre şimdi sıra ojemizde. Kalıcı ojemizi sürüyoruz arkadaşlar. Ben de rengini göstermiştim ama gerçekten çok güzel bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Şimdi tek tek sürelim bunları. Bakar mısınız renge? Müthiş. Şöyle tutuyorum. Şöyle tutup sürdüğüm için göremiyorum. Arkadaşlar özür diliyorum, böyle linçlemeyin sakın beni. Ojemizi sürdüğümüz için hemen 60 saniyemizi başlatıyoruz.
Evet, 60 saniye ojelerimizi beklettik arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Kenarlarına taşıklarını hiç şey yapmayın, temizleyeceğim. Ojelerimizi bu şekilde sürdük. Daha sonra üzerine top kat sürüyoruz. Onu da hemen üstüne uygulayayım. Bunu da 60 saniye bekletiyoruz ışığımızda. Evet arkadaşlar, benim kalıcı ojelerim bu şekildeydi. Kenarlarını biraz taşıyalım çünkü uzakta durduğum için tam göremiyordum yakını. Onları temizleyeceğim ve hiçbir sıkıntısı kalmayacak. Bu şekilde katmanlarını görebilirsiniz, böyle kalın bir yapısı olduğunu. Böyle. Biraz beceriksizliğime denk geldi ilk yapışım ama yapa yapa öğreneceğim. Şurayı fark ediyorsanız burada bir kalın bir tabaka var. Şunu hemen temizleyeceğim birazdan. Her neyse, bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Linkini bırakıyorum. Oradan bu sete ulaşabilirsiniz.
Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere.